Merhaba arkadaşlar. Size İsviçre'nin Bern başkentinden Interkappelen köyünden ulaşıyorum. Şu an görüyorsunuz burası çok güzel bir nehir. İnanılmaz güzel bir nehir. Bu nehirler İsviçre'yi olduğu gibi parçalara ayırıyor. İnanılmaz bir doğa güzelliği var. Bu burada korunuyor ayrıca. Açıkçası ben sizi burada gezdirip İsviçre'nin güzel yerlerini göstermek istiyorum. Tabii şu an bir tehlike de atlatıyoruz bu arada. Su şey de var yanımızdan tekne geliyor. Sağ olsun beni karım çekti. Bahsettiğim gibi ben Bern şehrindeyim. Bern şehrinin ve etrafını göstereceğim size. Eski yerleri, işte köprüleri burada göreceğiniz gibi köprüleri, ondan sonra işte yürüme yollarını, bisiklet yollarını, işte suya girme yerlerini, nehirleri ve gölleri göstereceğim. Yakın zamanda yine görüşmek üzere. Buradan Berk ve eşine selamları iletiyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğümüz tabelada ise tabii habitatın içerisinde yaşayan kuşlar var ve bu kuşların birçoğunun nesli tükenmek üzere, korumada olan türler. Dolayısıyla burada verilen bu harita üzerinde işte kırmızı, sarı ve işte diğer uyarı işaretleri var. Buraya mesela tüm zamanlarda girmek yasak. Buraya bu tarihler arasında giriş yapmak yasak. İşte 25 kilometre hız sınırı var. Buradaki tekneler için geçerli bu arada bu. İşte daha farklı işte burada kuralları var. Bunları açıklamak hani şu an bizi çok enteres etmeyen şeyler. Bunu size çok göstermek istedim. Şundan dolayı kantonun bu şekil, Kanton Bern'in bu şekil işte denize girdiğimiz, yürüyüş yaptığımız, koşu yaptığımız, bisiklet sürdüğümüz yerlerde bu şekil tabelaları var. O ortamı anlatan, hatta burada yaşayan hayvan türlerini gösteren tabelalar oluyor.
Çok önemli bir şeyi atladın.
Ne bu?
Burada deniz yok.
Aa işte hata, burada nehir var.
<laughs>
Nehirler ve göller var. Ben su bazlı düşündüm. Ben kafam İstanbul'a gitti. Söylemek istediğim şey şu, bu tarz uyarı tabelalarını çok görüyorsunuz. İşte yaşayan hayvan türleri olsun, işte uçan kuşlar olsun. Bu da onlardan bir tanesi. Yalnız bu hani dikkat edilmesi kurallar, gereken kurallar teknelerle alakalı. Mesela burada tabelalar var böyle girişte. Bugün eşimle konuştuk. Şimdi buradan gözükmüyor. Bu bulunduğumuz alana mesela bisikletin girmesi yasak. Burada sadece yürüyüş yapabiliyorsunuz. Mesela eşim böyle gelirse göstereyim. Çok iyi bir kameraman. Son zamanların en iyi kameramanlarından bir tanesi.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tabii. Ondan sonra mesela burada ne diyor? Burada çok kuğu var. Şu ileride göreceksiniz.
Yemek vermek yasak.
Burayı da çekebilir misin sevgilim? Bak sağ tarafı. Bu kuğulara yemek vermek yasak. Mesela drone uçurmak yasak. Köpeğinizi mutlaka diyor tasmalı gezdirin diyor. Mesela burada hemen sağ tarafa dönecek olursan, yani senin solun oluyor. Buradaki tabelalarda da mesela yürüyüş yapıldığı düşünüldüğü için insanların nereye kaç dakikada gidebiliyorsunuz?
Evet, nereye ne kadar dakikada gidebileceğin.
Bunların işte 1 saat, 2 saat, 5 saat, 10 dakika gibi sürelerini vermiş. Burada tabii parkurlar vesaire var. Ve en önemli şeylerden bir tanesini göstereyim. Az önce bahsettiğim buradaki hayvan türlerini anlatan tabelalardan bir tanesi. Bunlar, bakın burada işte hangi kuş türleri yaşıyor. İşte bu az önce
En çok bunu görüyoruz.
gösterdiğim bu Uyarı tabelasında bu hayvanların işte şeylerini kurtarmak için, yumurtalarını kurtarmak için uyarı tabelaları bu.
Bir de şu çok bulunuyor. Bunlar ikisi bu.
Evet.
Ku ve bu çok var.
Ben de gördüm onu çok. Havada limonata mis. Çok güzel. Bakın bizim evde şurada. Şurada ağaçlar falan var. Hatta bir ara gözüküyordu iki tane bir falan. Şu ağaçların arkasında yukarıda. Arabayla geliyoruz buradan. Bakın şuraya bar açılıyor. Yine kapatmışlar barı Deniz.
Ama hava soğudu ya.
Ha, ondan şurada bar açılıyor. Çok güzel.
Yoksa burası çok kalabalık oluyor ya.
Çok güzel bir bar açılıyor. Burası oturma yerleri. İşte burada insanlar mangal yakıyorlar vesaire.
Evet.
Burada piknik yapıyorlar.
Burada yatıyorlar, giriyorlar.
Burada yatıyorlar. Evet, şu an Wohlensee'deyiz. Bulunduğumuz yer sağ taraf ve sol taraf tam bir arabanın geçişine uygun. Sırayla geçiliyor yani. Karşı taraf bizi bekliyor, biz karşı tarafı bekliyoruz. Ormanın içerisinden evimize doğru yol alıyoruz. Buradan bu şekilde devam edeceğiz. Eşim bir süre daha çekebilir. Bakın çocuklar var. Burada hız yapmamamız lazım. Kurallar çok katı. Adam tam deniyor. Selam bile almadı. Böyle insanlar da var burada arkadaşlar.
Çok hızlı geldin diye kızmış olabilir.
Evet, bence kızdı. Yani en fazla kızarak yaptığı şey bana selamımı alması. Böyle de naif insanlar bunlar. Evet, buradan bu yolun üzeri.
Gel bir de bana sor.
<laughs> Bu yoldan yukarı çıkıyoruz.
<laughs>
Doğruca yaşadığımız olan köye gideceğiz. Frau Kapellen'e. Mısırların zamanı şimdi daha yeni yeni toparlıyorlar. Ama bence güzel bir sekans olduğunu düşünüyorum. Evet, yolu da ortaladım, gidiyorum. Normalde çift şerit bir yol. Bakın burada zamanında ağaçlar kesilmiş. Şu an kurumaları bekleniyor. Solda da var. Burada da çok kesim yapıldı bu sene. Şimdi orman içerisinden gidiyoruz. Bence güzel bir yolculuk olacak. Yani İsviçre'de en sevdiğim şeylerden bir tanesi 5 dakikada araba sürerken bir anda böyle kaybolacağınız bir ormanın içerisinde bulabiliyorsunuz kendinizi. Bir anda böyle bir güzel nehir kenarında hiç kimsenin olmadığı bir ortamda bulabiliyorsunuz kendinizi.
Yani zaten fazla insan yok.
Fazla da insan yok zaten. Eşimin de söylediği gibi yani öyle,
Ya var da Türkiye kıyaslı çok yok.
yani mesela şu an mesela yalnızız burada gibi.
<laughs> Yani.
Yani bir anda böyle yalnızlaşabiliyorsunuz. İstanbul'da yaşadım ben. Daha önceden İstanbul'da böyle bir şansınız yok. Yani uzun uzun yollar gitmeniz lazım ki bir doğa ortamının içerisine girin. Burada kesilen ağaçları sakın yanlış yorumlamayın. Bu ağaçların kesilme sebebi buradaki herhalde heyelandan veya yaşlılıklarından dolayı ağaçların bayağı bu uyarı yapıldı aylarca biz ondan sonra kesme kararı aldılar, kestiler. Ama görüldüğü gibi gerçekten hoş bir ortam. Güzel vakit geçirecek bir ortam. Yalnız İsviçre'nin handikaplarından bir tanesi genelde hava yağışlı oluyor. Yani Türkiye'de bir hafta içerisinde 5 gün hava güzelse burada bir hafta içerisinde 2 gün şanslıysanız hava güzel.
Bir de büyük değişimler oluyor böyle. Sıcak, soğuk birden böyle.
Değil mi sevgilim? Sabah mesela örnek olarak 3 derece oluyor. Öğleden sonra 15 derece oluyor. Akşama doğru 7 derece falan, böyle 2 derece. Bir garip garip gün içerisinde bile veya işte 2 günde bir mesela 20 dereceden 5 dereceye düşüyor. Bunlar oluyor burada. İsviçre'nin önemli bir atasözü var. Kötü hava yoktur, yanlış kıyafet vardır. Bunu öğrenmiş olduk burada da.
Evet.
Gerçekten doğru. Yani şarıl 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 yağmur yağarken insanların hani koşuya çıktığını görebiliyorsun.
Çabuk adapte olmuşsun.
Ne yaptık? Nehir kenarından aşağı yukarı 5 dakikalık araba sürüşüyle hop diye evimize geldik. Şimdi burada biz bayağı da yavaş geldik, oyalandık.
Bir de yavaş geldik bayağı.
Şimdi güzelse ineklerimizi gösterelim. İsviçre ineklerini gösterelim.
Evet, buradalar.
Ardından son verelim.
Bizim o siyah beyaz inekleri gösterelim aslında.
Evet, siyah beyazlara götürüyorum seni. Bir de burada şu güzel, böyle fabrikalaşmayla köy hayatı iç içe. Yani böyle 2-3-4 tane fabrika falan var bizim bulunduğumuz köyde. Ama bir yandan da yani işte bu eski evleri görebiliyorsunuz. Bizim oturduğumuz yeni evler var falan vesaire. Böyle hiç hepsi iç içe.
Bizim inekler yok mu?
Şehirleşme dışında yani köyleşme ye sahip çıkıp ardından sanayileşmeyi de içine böyle entegre etmişler gibi. Oldukça güzel, makul. Bunlar işte meşhur İsviçre inekleri. Şurada arkada bir kasap var, onların etleri satılıyor. <laughs> Evet, bu kadardı. Okey, görüşmek üzere arkadaşlar. Buradan herkese selamlar.